Mesela şimdi bu iki sepeti ütüledim. Bir hafta dolmadan bunlar gene kirliye gidecek. Az önce elimde yıkadığım beyazları makineye attım. Şimdi altmış dereceye koydum. Güzelce yıkanıyorlar. Elimde bir kirini akıttım onların, içime sindi. Şimdi orada da bir de makinemin buhar özelliği var. Oraya da koydum. Şimdi mesela bu beyaz tişört. Bak kar gibi, görüyor musunuz? Nasıl da güzel ütülemişim. Bunu askıya asacağım. Sonra yarın ben bunu üstüme geçireceğim. Ya yer sileceğim ya cam sileceğim. Bu arada kesin elimi üstüme sileceğim. Yani ben buna acıyorum. Ama gene de yapmadan duramıyorum. Ben evde beyaz tişörtün hastasıyım. Niye diyeceksiniz? Renkli olunca rahat yıkayamıyorum. Beyaz olunca çamaşır suyuna koyuyorum. Beyaz sabunla çitiliyorum. İçime siniyor bak. Kar beyaz. Maşallah sübhanallah, gördünüz mü? Oh. Bak şimdi içime sindi, mis gibi oldu. Yalnız ütünün buharına bastıkça burnuma bir deterjan kokusu geliyor. Maşallah maşallah maşallah. Okuyun okuyun okuyun.